Azerbaycan'ın gülü sen, ben sana hayran. Azerbaycan'ın gülü sen, ben sana hayran. Ay sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Ay sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Gelirsen toya, gelirsen oya, gelirsen toya, balam başımda oya. Ben sana kurban ay balam, ay sarı köylek. Ben sana kurban ay balam, ay sarı köylek. Sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Ay kız haralısın, sen dinleme ay balam can haralısın. Duymuşam ay balam Karabağlısın, duymuşam ay balam sen Karabağlısın. Ay sarı köylek, o sarı köylek, Azerbaycan'ın gülü sen can sarı köylek. Azerbaycan'ın gülü sen can sarı köylek. Sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Sarı köylek, sarı köylek, sarı köylek. Ha ho ha ho ha ho. Ya böyle bir düğün görülmüş mü? Bir tarafta e, halay, bir tarafta Kafkas oyunu. Ya Allah inşallah hep böyle birliklerinizi sağlasın. Hep beraber bir halay tutalım mı?
Eyvah dime, dime, nazlı yar dime, ben özüm sarhoş sen şarabım. Eyvah dime, dime, nazlı yar dime, ben özüm sarhoş sen şarabım. Dimeyi çayda gördüm, elinde maşa gördüm.
Düğmeyi sarma gördüm, elinde başa gördüm. İki öptüm bir sevdim, ondan ne fayda gördüm. İki öptüm bir sevdim, ondan ne fayda gördüm. Eyvah düğme düğme, nazlı yar düğme. Ben özüm sarhoş, sen şarabı. Eyvah düğme düğme, nazlı yar düğme. Ben üzüm sarhoş, sen şarap verme.
Dolabı, hey dolabı, aman aman dolabı, dolabı, hey dolabı, bu şimdi ya dolabı, dolabı, hey dolabı, aman aman dolabı, dolabı, hey dolabı, bu şimdi ya dolabı. Dolabı, dari dari dolabı, hey dolabı, dolabı, dari dari bu şimdi ya dolabı, dolabı, dari dari aman aman dolabı, dolabı, dari dari bu şimdi ya dolabı.
Pınar başı vurma vurma yar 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 aman. Yar gelince öter durnam neylim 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 aman. Yar gelince öter durnam neylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime sarsam seni, sineme sarsam seni.
Şu akıl karaçı, velle govel raname, bille govel raname, velle govel raname, bille govel raname, xalil beri xirabe, runiş diye raname, çımayro raname, lo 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 lo.
Mardin kapı şen olur, nene, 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 nene hanım. Mardin kapının taşları, nene, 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 nene hanım. Dar kapının taşları, armudun ağaçları. Bugün ben yeni gördüm, kıvrım kıvrım saçları. Nene, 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 nene hanım. Bugün ben yar gördüm, kıvrım kıvrım saçları. Nene, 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 nene hanım. Ne hanım sen hanımı, sormaysan hiç halimi. Göğsüme vura vura, çürüttü sol yanımı. Nene, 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 nene hanım.
Yavaş.
Pardon abicim, bir dakika.
Bakıyorsunuz.
Burcu. Uğur Bey. Uğur Bey.
Tabii önce e, şey yapacağız. Arkadaşlar, e, takı şu taraftan başlasın. Ha soldan başlasın, böyle gelsin. Ha nere nasıl? Kusura bakma, akşama kadar buradayız abla. Böyle gitmek yok. <laughs> Bir e, yo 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 düşecek düşecek. O, kaldırma kaldırma.
Ümit abi sen böyle gel de ben sana kartı vereceğim. Hatta gel abi, al şunu hemen çıkar.
Önce tabii kirve gelir. Yani kirve kimse? Önce ben bir kirveyi bulayım. Kirve sensin. Vallahi.
Fotoğraf almak isteyen.
Teşekkürler. Sağ ol sen çağır. Seyden. Sey. Ka e, şey olsun. Aslında sepet olsaydı iyi olurdu. Olmasa takıyı şeyle takın. Var. Sepet de var tabi, yeğenimin elinde sepet de var. Sepette yok, orada olsun, orada olsun. Ha, orada olsun. Bakalım kirve kirve ne takıyor?
Abi şöyle kameranın önünü açalım, sol taraftan gelelim.
Kirve ne takıyor? İki tane, iki adet, bir tane de değil, yok bir tane senin, bir tane yengenin abi, yok öyle. <laughs> Tamam. İki tane altın. Ayrıca de bir miktar para. O miktar para nenesinden değil mi? Ee, bir alkış alayım böyle de. Kirveler gelsin bir resim çeksin.
Uğur geç.
Uğur geç, Uğur geç, Uğur öyle yok Uğur. Yengesini.
Evet, bakıyorsunuz.
Tamam. Kirvelerimiz hediyelerini taktılar.
Sol taraftan alalım.
Yani şuradan gelseniz iyi olur arkadaşlar. Ya, o taraftan gelsinler. Ha, bu taraftan takı alalım ki arkadaşlar da kamera çeksin. Uğur sen mi takı takacaksın?
Babaannesi.
Ha, baba annesi. Kuru peri baba anne zerre Kur'an. Yani dayı var dayı var var var. Ya keç dayı tez naskirim dayı. Anne ben tanımıyor mu? Tez naskirim. Ha çend cara bu meyvanete hatim malate Erdahanê. Safi. Baba annesi de bir altın takıyor kendisine.
Öbür babaannesi.
Anne annesi.
Babaanne. O da babaannesi.
Daha babaannesi.
Ee, niye babaannesi?
<laughs> E benim babam da üç tane almış. <laughs> Diğer baba annesi de yine bir altın. De valla. <laughs> Anne, dayı var ve dayı var bırak. Anne, sen bu tarafa gel. Sen az bu tarafa gel. Sen buraya gel, diğer anne de oraya gelsin. Genelde heviler birbirlerini sevmiyor. O yüzden aranıza birisini koyun.
Bakıyorsunuz.
Halacığım gülümsesene. Bak bak abi bak.
Abi sen de bakacaksın mı?
Sen çek abi, ben tarif ediyorum.
Tamam. İki anneye de teşekkür ederim. Ellerinde öpüyorum onları.
Babasından ben de bir tane. Babasından bir
He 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 he. Bizim kekemizin babasından da bir altın. Cemal. Ey kurban dedi. Kur sen bu yakışıklılığa babana çekmemişsin, onu söyleyeyim sana da. Uğur sen de bir Uğur sen de bir resim çek. He, çek böyle.
Çek arada çık.
Anne nerede?
Sen buradan gel bakayım şöyle gidelim. Onlar şöyle.
Musa gel gel. Gel gel, bende var kart.
Annesinde de bir altın.
Bir de anne de bir tane altın taktı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah onun düğününde de evlenirken yine gelip ben geleceğim. Halası Mukaddes halasından da bir altın. Kendisine teşekkür ediyoruz. Spas, sağ olun.
Halasının kayınvalidesi.
Halasının kayınvalidesinden de bir altın. Naveçe? Adde dayı. Dayı resmen dikşini. Na nakşini, ala nakşini. Ha siz bakıyorsunuz ablacığım. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İsim neydi? İsu'dan Deniz Hanım.
İsu'dan Deniz Hanım'da da bir miktar para, altın mıydı? Bir altın. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Güzün halasından, büyük halasından.
Bizim Cemal'in büyük halasından da bir altın. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet, bakıyorsunuz hanımefendi.
Teşekkürler. Artık yok.
He, Halı Aslan Koçakcı hinek pere Xwedê jê razî be. Teşekkür ederim dayı. Amcası Coşkun Bey'den de bir şey altın. Bir altın, evet.
Sağ ol abi, isim neydi? Cengiz Demir'den.
Cengiz Demir Beyefendi'de de bir çeyrek altın. Allah razı olsun. Sağ olun. Bir resim çekecek misiniz?
Uğur nereye gitti ya? Uğur orada. Abi isim neydi? Uğur.
Uğur Bey'in Güzün müdürü. Ha, Güzün müdürü. Kendisine teşekkür ederiz. Bir miktar para, çok sağ olsun.
Kanki.
Kart getirdi mi? Kart getir abi, kart.
Mustafa nerede ya?
Uğur'un, Uğur Bey'in iş yerindeki arkadaşlarından bir miktar para. Kendisine teşekkür ediyorum. Arkadaşlarına ki seni seviyorlar bu kadar para gönder Uğur.
Nuri Türker abi. Bir altın.
Nuri Türker Bey'den de bir altın. Teşekkür ediyoruz.